Süpürge Mühendisi kanalına hoş geldiniz. Bugünkü konumuz elektrikli süpürge makinesi satın alırken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Şimdi arkadaşlar birazcık geriye geldiğimizde pandemi öncesine baktığımız zaman elektrikli süpürge makinelerinin fiyatları gayet uygundu. 300 lira, 400 lira, 500 liraydı. Herhangi bir arızalanma söz konusu olduğu zaman onu bir kenara ayırıyorduk ve yeni ürün alabiliyorduk. Ama bugünümüze baktığımız zaman süpürge, yani elle tutulur bir süpürge dediğimiz zaman iyi kötü 2000 liradan başlıyor. 2, 3, 4, 5000, bir de 10.000 ve üzeri olan diğer segmentler, üst segmentler olarak süpürgelerimiz değişmektedir. Daha az segmentler var ama daha az aldığın zaman onun masrafları onu zaten üzerine kat ve kat olarak geliyor. Şimdi sırasıyla her aparatını değerlendireceğiz ve konuşacağız. Şimdi arkadaşlar süpürge alırken biz çekim gücüne göre alıyoruz normalde. Ya süpürgeyi duvara yapıştırdın, duvarda kalıyor. Süpürgeyi halıya yapıştırdın, halıyı kaldırıyor. Süpürge ne kadar güçlü çekerse o kadar iyi diye bize bu şekilde satış yapıyorlar. Ama bundan bir kurtulun. Çünkü süpürgenin çekişi sadece motordan kaynaklı değil. Bunun bakımları, aparatları, kullanım sıklığı, kullanım şekli, filtre şekilleri gibi çok faktörden etkilenmektedir. Şimdi bir mağazaya gittiğimiz zaman öncelikle mağazaya gitmeden önce şu bilgileri toplamanız lazım. Eviniz kaç metrekare? Astım hastası var mı? Solunum yolu rahatsızlıkları olan var mı? Evinizde bebek var mı? Bunları değerlendirmeniz lazım. Ne kadar sıklıkla süpürge yapıyorsunuz? Toz torbalı kullanmak mı sizin için kolay? Yoksa kovalı mı, sulu mu kullanmak daha kolay? Bunlara karar verin. Büyük, geniş hazneli süpürge mi kullanmanız lazım? Daha uzun süreler mi çalışıyorsunuz süpürgeye? Yoksa pratik süpürge mi lazım? Önce bunlara gitmeden karar vermeniz lazım. Yani bugün bir mağazaya hadi süpürge alalım diye girdiğiniz zaman orada satıcı iyi bir şekilde onu pazarlar ve satın alır. Ama daha sonrasında geriye döndüğünüz zaman 2000, 3000 lira, 5000 lira para verdiğiniz için geri dönme şansınız çok az oluyor arkadaşlar. O yüzden mümkünse birazdan bahsedeceğim konulara önem verin. Ona göre de makinenizi alın. Şimdi arkadaşlar dükkana gittiğiniz zaman artık biliyorsunuz ne kadar hacimli olduğunu. Satıcıya bunu söyleyin. Benim 100 metrekare yerim var. Her gün veya haftada bir gün veya günde iki kere süpürüyorum. Evimde astım hastası, bebek ve benzeri işte Süpürgenin tozunu etkilemeyecek kişiler olduğunu söyleyin. Ona göre size mesela 3,5 litre hacimli, 5 litre hacimli, 8 litre hacimli, yani 2 litre hacimli, ona göre onların elinde şeyleri oluyor, verileri oluyor. 100 metrekare ise örnek veriyorum 5 litre hacim gerekiyor, 4 litre hacimde süpürge lazım gibi veriler var. Ona göre size onları göstermesini söyleyin. Ürünleri aldınız, ya bunlar diye söylediler mesela. Ürünlerin önüne geçtiğin zaman şöyle bir süpürgeyi bir kaldırın arkadaşlar. Bir ağırlığına bakın süpürgenin. Şimdi neden bakıyoruz? Şimdi süpürge eğer ağır olursa arkadaşlar o süpürgeyi sürekli çekiyoruz, itiyoruz, kaldırıyoruz, topluyoruz ve bunu her gün her gün yapıyoruz. Bu size büyük bir yük. O yüzden mümkünse hafif ürün almaya çalışın. Buradaki ağırlığı ne belirliyor? Genelde motor ağırlıkları aynıdır arkadaşlar. Motorun ağırlığında çok fazla değişim olmaz. Ortalama 2-3 kiloluk bir motor ağırlığı oluyor. Bunun dışındaki makinenin kendi ağırlığı, plastik ağırlığı ve benzeri filtre ağırlığı, başlık ağırlığı gibi ağırlık, elektronik kartın ağırlıkları derken bir süpürge ortalama 5-6 kiloya denk geliyor. O yüzden mümkün olduğunca hafif ürünler almaya çalışın. Daha sonra arkadaşlar şöyle bir süpürgenin boyutuna bakın. Onu evinizde saklayabileceğiniz, koyabileceğiniz hortum yüksekliğine bakın. Bunları değerlendirin. Bunlar çok önemli. Bunları değerlendirdikten sonra şunlara bakmanız gerekiyor. Plastik kalitesi nasıl? Şöyle bir dokunun. Elinize dokunduğunuz zaman size kaliteli geliyor mu? Yoksa ucuz mal mı? Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Süpürge alırken arkadaşlar motorun wattları vardır. Mesela şu anda günümüzde 650, 700, 750, 800, 850, 900 watt elektrikli süpürge makineleri üretimi yapılıyor. Belli bir süre öncesinde uluslararası bir kararla 900 watt ve üzerinde süpürge üretimi yasaklandı arkadaşlar. Bu yüzden yeni bir süpürge alırken wattı eğer 900 watt ve üzerinde bir wattsa bu muhtemelen 4 yıllık falan, yani en azından 4 yıllık bir süpürge olduğunu düşünebilirsiniz. Yani yeni üretim bir seri değil. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi watt konusunda da şunlara odaklanalım. Şimdi elektrikli süpürge makinesinin elektrik tüketimi var. Nasıl? Bugün 1000 watt demek 1 kilowatt'a eşit oluyor. 1 kilowatt elektrik tüketiminde evler için 1 liraya, dükkanlar için 2 liraya eşdeğer oluyor. Şimdi bugün elektrik kurumunun sitesine baktığınızda orada 48 kuruş, 70 kuruş ve benzeri değerler var ama bunu elektrik ulaştırma bedeli, KDV, TRT bayları, işte algısı, vergisi, içmesi, yatması derken arkadaşlar evler için 1 kilowatt elektrik 1 lira, İş yerleri için 1 kW elektrik 2 liraya bize faturalandırılıyor. Burada şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Mesela 2000-2400 watt aldığınız zaman ister istemez bu güçlü bir makine oluyor. Çünkü bakır sargılıdır muhtemelen. Alüminyum sargı ona dayanamıyor arkadaşlar. Bakır sargılıdır. Çok güçlü bir çekimi vardır. Ama 2 saatlik bir kullanımda 2500 watt bir motor 5000 watt elektrik tüketir. Yani 5 kW 5 lira çarpı 1 liradan 5 lira para yapar. Günde 2 saat temizlik yapıyorsanız 5 lira. Aylık süpürgenin size masrafı arkadaşlar 150 lira olur. Her gün 2 saatlik süpürme işlemi yapıyorsanız. Bunu artık kendinize göre değerlendirin. Ama şu anda yeni üretilen motorlarda teknoloji değişti. Bakır sargı yerine alüminyum sargı kullanılıyor. Alüminyum sargı kullanıldığı için elektrik tüketimi daha az, iletkenlik daha hızlı ama tabii ömrü de biraz kısaldı makineleri. Mesela 7 yıllık motor ömrü şu anda 4 yıla düşmüş durumda arkadaşlar. Ama elektrik tüketimi düşmüş oldu. Bu yüzden 650, 700, 800, 850 wattlara geldi. Siz mümkünse 750 ve üzerinde 750, 800, 850, 900 wattları almaya çalışın. Çünkü aşağısı hiç, yani vakum tam olarak şey çekmiyor. Yani süpürge vakum olarak çekmiyor. Buna baktığımız zaman arkadaşlar mesela süpürge makinemiz arızalandığı zaman, bu düşük wattlar için diyorum, orijinal motor taktırmanız gerekiyor. Mesela piyasada 1200, 1400, 1600 wattlık motorlar var arkadaşlar. Bunlar 750-800 wattlık motor kadar çekmiyor. Çünkü 1200-1400 wattlık motor bakır sargılı oluyor. Gücü düşük oluyor. O 800 işte 750-800 wattlık süpürge alüminyum sargı oluyor. Bu ürün 1200 watt'a göre daha iyi çekiyor. Tamir ettirirken de buna dikkat edin. Yani elektrik süpürge makinesi alırken bunları bilerek satın alın arkadaşlar. Şimdi motor olarak ben mesela Electrolux, Philips, Bosch, bunların motorları uzun ömürlü oluyor arkadaşlar genellikle. Zaten diğer markalar da iyi kötü bazıları bunların motorlarını kullanıyorlar. Motor olarak beğendiğim mesela Electrolux'un, Philips'in, Bosch'un, bu üç markanın, tabi Dyson, Miele bunlar çok daha üst segmentler de bunların motorlarını beğeniyorum. Uzun ömürlü oluyor en azından 4 sene, 5 sene, iyi bakılırsa 6-7 senelere kadar sizi götürebiliyor. Şimdi süpürgemizin ağırlığına baktık, motor güçlerine baktık arkadaşlar. Şimdi süpürgenin üzerindeki arkadaşlar düğmelere basın.
Bir bakın sağına soluna. Mesela kova çıkarma aparatına bakın. Arıza yapabilir mi? Size sıkıntı çek. Yani mantıklı olması gerekiyor. Eğer kovayı taktınız, geri çektiniz. Tabi o çekerken kovayı eğer bir yay sistemi tutuyorsa, güçlü bir şekilde yay sistemi tutuyorsa, bu yay bozulduğunda arkadaşlar size masraf çıkaracağını unutmamanız gerekiyor. O yüzden sökülüp takılan parçaların masraf çıkarmamasına dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü masrafları yüksek oluyor. Anlatabiliyor muyum? Mesela düğmelerine bakın. Çok estetik düğmeler görebilirsiniz böyle. Ama peki o düğme arızalandığında nasıl olacak? Bu 2 sene, 3 sene, 5 sene beklemenize gerek yok. Evdeyken elinizdeki bir parça süpürgenin üzerine düştüğü zaman o açma kapama düğmesi kırılabilir. Özelliğini yitirebilir. O yüzden süpürgenin yedek parçalarının fiyatlarına bakmanız gerekiyor. İşte o şimdi asıl gelmek istediğim konu burası. Elektrikli süpürge makinesi satın alırken arkadaşlar yedek parçalarının fiyatlarına bakmamız gerekiyor. Şimdi öncelikle filtreye bakacağız. Şimdi süpürgeye baktık. Gücüne, mücüne, portatifliğine, işte çekerken rahat hareket edebilmesine. Bunlar çok önemli kullanış için. Ağırlığına, işte kapladığı yerlere falan. Bunlardan çok daha önemlisi aslında bizim cebimizi ilgilendiren kısım yedek parçaları. Şimdi filtrelerine bakmanız lazım arkadaşlar. Elektrikli süpürge makinesi genel kullanımda 6 ayda bir filtre değiştirmesi lazım. Bir senede bir de süpürge sökülerek, temizlenerek geri takılması lazım. Motorunun bakımları, yağlanması, bakımları yapılması lazım. Mesela bunu İhlas çok güzel yapıyor. Her sene alıyor, bakımlarını yapıyor, yapıyor. Ne oluyor? İhlas'ın makineleri 10 sene, 15 sene gidiyor. Neden arkadaşlar? Bakımdan kaynaklı tamamen. Diyoruz ki İhlas ömürlüklü bakım. Evet, yani ömürlüklü makine. Bunu dememizin sebebi arkadaşlar bakım yapılmasından kaynaklı. Şimdi bizim videolarımızla beraber süpürgenin bakımı daha böyle ön plana çıktı. Şimdi markalar genellikle şunu yapacaktır. Her sene arayıp düzenli bakım yapalım mı, bakım yapalım mı diye sizi aramaya başlayacaklardır. Çünkü bakımın önemi çok fazla. Bakımın önemini zaten biliyorsunuz. Her ürüne bakım gerektiriyor. Süpürge üzerinde süpürgelerin fiyatları arttığı için bakımları daha da artmaya başladı. Yani 2000 liralık bir makineye bir 50 lira 60 lira bakım verdiğiniz zaman bu ömrünü uzatmış oluyor. Böyle düşünebilirsiniz. Şimdi filtrelerin fiyatlarına bakalım. Bugün en kötü filtre arkadaşlar 50 lira, 60 lira, 70 lira bu bantlar. Senede iki kere filtre değiştirdiğin zaman hadi 60 60 120 diyelim. 12 ayımız var. Aylık 10 TL'lik bize filtre masrafı oluyor süpürge makinemizin. Elektrik masrafı vardı bir de. Hadi günde 2 saat çalışmasın. Aylık elektrikli süpürge makinemiz Günde 10 dakika çalışsın veya haftada bir gün bir saat çalışsın gibi hesaplama yaptığımızda 20-30 lirada masrafımız da var arkadaşlar. Elektrikli süpürge makinesi aylık bize masrafı 30 lira, 40 lira, 50 lira bandında. Sadece sürekli gideri bu bunun ama. Bugün arıza yaptığında daha farklı çıkabiliyor. Şimdi filtrelerin arkadaşlar değiştirilebilir filtre, HEPA filtre, sünger filtre olmalarına dikkat edin. HEPA filtrelerde HEPA 13 olmasına veya Ultra HEPA sınıfında olmasına dikkat edin. Bunlar sağlığımız için çok önemli. Bazı kalitesiz HEPA filtreleri alıyor. Onlar 9-11 seviyeleri var zaten onların. HEPA 13'ler ve üzeri daha tozu iyi tutabilir, bakteri olmasını önler gibi özellikleri var. Filtrelerde buna dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi süpürge ve filtreden sonra arkadaşlar süpürge hortumuna dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi düşünsenize her gün ileri geri ileri geri ileri geri hortumu kullanıyoruz. Doğru mu? Bir süre sonra hortumda böyle kırılmalar meydana geliyor. Yamulmalar meydana geliyor. Kopmalar meydana geliyor. Bunların önüne geçebilmemiz için satın alırken mümkünse telli hortum satın almaya çalışalım arkadaşlar. Bazıları telli hortumun yanında bir de fiber olanlar var veya iplikli olanlar var. Yani hortumun gerilmesini önlüyor. Bunları alırsanız arkadaşlar hortum kullanım ömrünüz çok daha uzun olmaktadır. Bunun olumsuz tarafları var mı? Evet var. Malzeme biraz daha sert olduğu için kuruyup üzerinde boyalarında birkaç dökülme gözlemlenebiliyor. Ama burada önemli olan kullanımının devam etmesi. Yani sağlıklı bir şekilde kullanımının devam etmesi. Bu hortum satın alırken de süpürgenin hortumun içerisinden elektrik kablosu geçiyor mu geçmiyor mu buna dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bugün mesela kumandanız arıza yaptığı zaman veya motorunuza elektronik kartınıza arıza yaptığı zaman ve elektronik kartı tamir ettiremediğiniz zaman o kablonun özelliği bitiyor ve hortum yenilediğiniz zaman onların kablolu hortum olduğu için nereden baksanız 200, 250, 300, 400 yani modeline göre değişiyor tamamen. Böyle bir masraf çıkıyor. Bunun önüne geçebilmeniz için hortumunda arkadaşlar herhangi bir elektronik kablo ve benzeri bir şey geçmemesine özen gösterin. Yani hortumun içinde olmaması lazım. Hortumun dışında olabilir bağımsız olarak. Daha sonra değiştirirken size ciddi masrafını açabilir. Bunu alırken buna dikkat etmeniz gerekiyor. Hortumu böyle bir yumuşatın, bakın, katlayın, bükün. Mesela katladıktan sonra o katlanmış şekilde duruyor mu? Tekrar eski formuna geliyor mu? Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. İnternetten açın. Beğendiğiniz süpürgenin hortum fiyatları bugüne bakın.
İşte muhtemelen hortumu 3 sene 4 sene sonra değiştireceksiniz. Baktığınız fiyatı 2 katı olarak düşünün. Değer mi değmez mi buna bakın arkadaşlar. Hortum satın alırken bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Bir diğer husus, şimdi hortuma baktık. Hortumlar da bugün yani en iyi ihtimalle bir hortum 80 lira, 100 lira, 150 liradan başlıyor. Bunlar da ciddi maliyetler. O yüzden mümkün olduğunca sağlam hortum almaya çalışalım. Hortumdan sonra tutma sapına geliyorum arkadaşlar. Çok fazla sorun. Biz şimdi tamirci olduğumuz için bana gelen sorunlar üzerinden neleri değerlendirmeniz gerektiğine bakıyoruz. Şimdi tutma sapını sürekli kullandığımız için mesela tutma sapını şöyle düşünün. Bunun dışında böyle bir aparat daha yapıyorlar. Buradan tutuyoruz ya. Hani gösteriş olarak güzel oluyor ama bir süre sonra burası kırıldığı zaman arkadaşlar bunu tamir etmesi bir sıkıntı. Tamir ediyorsunuz, bazen tutmuyor. Bazen elektronik kart üzerinde oluyor. Onlar arıza veriyor. Bu sefer elektronik kart arıza verdiği zaman makineniz, yani 2000, 3000, 5000'e aldığınız makineyi aslında o fiyatı yapan özellik olan elektronik kumandalı özellik kullanılamaz hale geliyor. Bu sefer de o makineniz 200-300 liralık basit bir makine haline geliyor. Bunu değerlendirirken bunları göz ardı etmeyin. Mesela kollarda mümkünse sökülüp takılabilen kumandalı kollar oluyor. Tuttuğumuz yerde kumanda çıkıp geri koyulabiliyor. Burası önemli arkadaşlar. Daha uzun ömürlü kullanabilmeniz için söylüyorum. Mesela o başlığa baktığın zaman onlar da 130, 140, 150, 180, yani fiyatına, marka modeline göre değişiklik gösterebiliyor. Bu da ciddi bir masraf arkadaşlar. Mümkün olduğunda sade bir şeyler bakmaya çalışın. Kumandanın üzerinde şuna dikkat edin. Hava boşluğu alıyor mu almıyor mu buna dikkat edelim. Yani açtığımız zaman vakumu düşürebiliyor muyuz? Hani eski model alacaksanız onlar da vardı. İttiğin zaman açılıyor, vakum düşüyor, çektiğin zaman kapanıyor. Daha teknolojik ürünlerde zaten şey yapıyoruz. Ayar düğmesiyle artım azaltım yapabiliyoruz. Süpürge makinemizin üzerinde de aynı şekilde. Mümkünse analog olmasına dikkat edin. Yani elinizle gücü artırıp azaltabildiğiniz yöntemler her zaman daha iyidir. Elektronik kısımlarda arızalar daha çok çıkıyor. Ama tabii ki bunun önüne geçemiyoruz. Süpürge makineleri tamamen elektronikleşmeye gidiyor. Hatta robot sektörüne gidiyoruz. Biz artık yapmadan robotlar yapmaya çalışıyor. Ama biz şimdi bugün de yaşıyoruz. O yüzden bugünlerimizi değerlendirmemiz lazım. Bugün bir süpürge aldığımız zaman da arkadaşlar zaten o bizi iyi kötü 5-6 sene ileri atacak. Artık 5-6 sene gittikten sonrasında robot süpürgelerin veya daha değişik süpürge modellerini değerlendirebiliriz. Şimdi arkadaşlar tutma sapını geçtikten sonra Bir de tutma sapını şunu da atlamayalım. Bazıları böyle bir tutma sapının plastiğin dışında kaplama var. O vıcık vıcık oluyor, böyle yapışıyor, iğrenç bir şey oluyor. Ben sevmiyorum. Ürünü alırken de devamında bu ürün o tutma yerinin kaymaması özelliği var ya, size sorun çıkarabilir mi çıkaramaz mı bunu değerlendirin. Çünkü onları söktüğünüz zaman leke olabiliyor, yapışkanlık olabiliyor, görüntü olarak kötü çıkabiliyor. Şimdi demiri atlayalım. Hortum, tutma sapı ve demir. Şimdi arkadaşlar şu anda süpürgelerde mesela alüminyum demir boru veriliyor. Neden alüminyum demir boru? Hafifliği için veriliyor. Ama bazı modellerinde alüminyum demirlerin arkadaşlar tam tutma sapıyla birleştiği noktada sürekli ileri geri ileri geri yaptığınız için oynama oluyor ve kırılmalar meydana geliyor. Bugün mesela alüminyum bir süpürge demiri arkadaşlar 150-200 lira. O yüzden alüminyumdan ziyade biraz daha demire yaklaşmanızı öneririm. Hafif demirler de var mesela, alüminyum demir karışımları var. Daha sağlam. Böyle malzemeyi elinize aldığınız zaman narin olmaması lazım. Çünkü süpürgeyi biz evde narin kullanmıyoruz. Bayağı savaşarak süpürge yaptığımız oluyor. Ne yazık ki o reklamlardaki gibi hafif hafif veya kitap okuyarak böyle bir süpürge yok. Biliyorsunuz ki paldır küldür paldır küldür koltuğun altına giriyor, çıkıyor, sağdan soldan üzerine bir şeyler düşüyor, çocuklar oynuyor. O yüzden sağlam süpürge seçmekte önem arz ediyor. Demir borularda arkadaşlar mesela pahalı demir boru almanız da bir şey değiştirmiyor açıkçası. Şimdi o demir içeri katlanıyor, dışarı açılıyor. Arada fren sistemi var. O fren sistemini satmıyorlar. Ne olacak? Fren sistemi bozulduğu zaman 200 liralık, 300 liralık demir borumuzda kullanım ömrünü tamamlamış oluyor. İşte biz de bu tarz teknik sorunlar için ortaya çıktık. Bunları çözmeye çalışıyoruz. Ufak üretimler yapmaya çalışıyoruz. Şu anda yeterli değiliz biliyoruz ama en azından ekonomik olarak birbirimize sahip çıkmamız gerekiyor. Çünkü kimsenin bize acıması yok yani. <laughs> Şimdi hortumda da bahsettiğim gibi demir alırsanız arkadaşlar en azından demirin kırılmayacağından emin olabilirsiniz. Fren sorunu bile olsa bir süre onu vidalayarak sabitleyebilirsiniz. Frenler üretilmeye başladıktan sonra frenini alıp normal kullanmaya başlayabilirsiniz. Devam ediyorum. Başlık konusuna gelmemiz gerekirse arkadaşlar süpürge satın alırken dikkat ettiyseniz birden fazla süpürge başlığı verilir. Bunun halı için olanı var. Fayans için olan, fayans parke için olan var.
Tüller için olan var, koltuklar için olan var. Yani bir tane başlıkla her yeri süpürmeyi düşünmeyin. Bu şekilde olmuyor. Çünkü başlığı şu şekilde tuttuğumuz zaman şöyle halıya oturduğunu kısmını düşünelim. Mesela fayans veya parkelerde tekerler altta olur ki şöyle sürterken arkadaşlar fayansı işte veya fayansa kaysın, parkemizi çizmesin diye. Ama mesela halı, kilim gibi herhangi bir katın üzerinde yaptığımız zaman tekerlekler bu arka tarafta oluyor. Biraz da büyük oluyor tekerlekler. O da rahat bir şekilde kaymasını sağlıyor. Şu da olabilir. Bu arka tarafında büyük tekerlekler olanlar var. Normalde ufak tekerlek var ya, bunun büyük tekerlek olanları var. Büyük tekerlek olanlar arkadaşlar hani fayansta falan kullanabiliyorsunuz. Onlara dikkat etmenizi öneririm. Ben mesela evde Philips'in Z modelini kullanıyorum. Hem fayansta kullanabiliyorum, hem fayans parkede hem de halıda kullanıyorum. Çok güzel bir mühendislik yapmışlar ve uygulamışlar. Ben mesela evdeki süpürgemde dış kabı Bosch marka, içi Electrolux motoru var. İşte alüminyum demir karışımı demir boru kullanıyorum. Tutma sapım ayrı. Başlık olarak mesela Philips'in Z modeli başlığını kullanıyorum arkadaşlar. Yani en iyilerini toplamaya çalışıyorum. Kullandığım ürünleri de size bahsetmeye çalışıyorum zaten. Başlığın arkadaşlar hafif olmasına dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü kuvvet çarpı kuvvet kolu diye bir şey var. Şimdi 5 kiloyu bu şekilde taşımam var. Bir de bir sopanın ucuna takıp 5 kilo taşımam var. Mesela 1 metreye taktığımda bu sefer 2 metre taktığım zaman 5 kilo oluyor. 10 kilo olarak düşünebilirsiniz. O yüzden demirdeki hafifliği almak için, yani demirinizi hafifletmek için başlığı hafifletirseniz arkadaşlar bu size çok konforlu bir süpürge deneyimi sunacaktır. Konuyu toparlamak gerekirse elektrikli süpürge makinesi alırken arkadaşlar giderlerine odaklanmanız gerekiyor. Yedek parçasına odaklanmanız gerekiyor. Ondan sonra kullanım rahatlığı çok önemli. Yani çekme sorununu her türlü çözebilirsiniz. Yani süpürgenizin çekme sorunu yoksa herhangi bir tamirciden bakır sargılı motor isteyebilirsiniz, yapmayı isteyebilirsiniz. Süpürgenizin motorunu değiştirirsiniz. Hatta süpürge motoru alüminyumsa söylersiniz bakır sargı sararlar tekrardan. Şeyi güçlendirebilirsiniz. Motorunuzu çekimini güçlendirebilirsiniz. O yüzden siz mümkün olduğunca aparatlarının, yedek parçalarının bulunabilir olması, Bilindik markalar olması, ekonomik olması, hafif olması, dayanıklı olmasına dikkat etmeniz gerekiyor. Bunun dışında daha önce de söylediğim gibi eğer iki marka, 3 marka arasında veya iki marka söyleyeyim, iki marka arasında kararsız kaldıysanız yorumlarda yazarsanız ben size iyisini, kötüsünü size bildiğimiz kadarıyla anlatabiliriz. Bunların en sonunda arkadaşlar videolarımda benim süpürgeleri söküp taktığımı görebiliyorsunuz. Mümkünse yani kolay sökülebilen süpürge alırsanız hem motorunuzu kendiniz değiştirirsiniz, hem arızalarını, elektronik kartlarını kendiniz yapabilirsiniz, hem de senelik bakımlarını yaparak süpürgenizin ömrünü uzatabilirsiniz. Diğer videolardan bambaşka bir video oldu. Siz belki şey beklemiş olabilirsiniz. A marka, B marka alın dememi beklemiş olabilirsiniz ama önemli olan süpürgede alırken dikkat etmeniz gereken bu özellikler çok önemli. Çünkü daha sonrasında bunun bir sene sonrası, en yakın tarih bir sene sonrasını düşünmeniz gerekiyor. Ciddi sıkıntılar çekebiliyorsunuz. Bunun dışında da zaten genel olarak videonun başında söylediğim gibi evinizin metrekaresi, kullanım sıklığı, evde işte bebek var mı, astım, bronşit rahatsızlığı olanlar var mı? Bunu satış yetkilisine söylerseniz onlar size zaten ne almanız gerektiğini söyleyecektir. Ama sizin kendiniz bakmanız gereken ve satış yetkilisinin söylemeyeceği veya bilmediği kısımlar bunlardı. Umarım faydalı olmuştur. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.